İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu. Buyurun Sayın Katırcıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Milletvekili, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bu on ikinci maddeyle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Ondan sonra da bir başka konuya geçmek istiyorum. Bu e, bu madde iki bin, e, evet, bu madde esasında iki bin on üç yılında yanlış hatırlamıyorsam Anayasa Mahkemesi'nin e, Rekabet Kurumu'nun personel alımıyla ilgili olarak, kadro statüleriyle ilgili olarak sahip olduğu yetkiyi iptal etti. Anayasaya aykırı buldu, iptal etti. Dolayısıyla da bu maddeyle sanıyorum bu düzenlemeyi e, yapmak istiyor e, Sayın Kurul. Yani kadrolarında bir kayma yapacak, uzman yardımcıları, uzman vesaire böyle bir değişim gerçekleştirmek istiyor. Şimdi bunun sebebine, yani bir başka sebebi en azından benim gördüğüm kadarıyla ben şeylere baktım. E, hizmet e, sürelerine baktım personelin, personelin. E, aşağı yukarı yirmi yıl ve fazlası e, hizmet süreleri olan personel toplamda yüzde kırk civarında. Yani esasında Rekabet Kurumu'nun personelinde bir yaşlanma var. Dolayısıyla bir değişim, e, bir kan değişimi gibi düşünebilecek olan bir değişimi öneriyorlar ve dolayısıyla da makul gibi gözüken bir yanı var. Fakat öte yandan bir başka bir bilgi vereyim size. Ee, biraz eski olabilir ama Sayın Komisyon burada, ben yanlış bir bilgi vermişsem düzeltir. Şimdi bizim e, Rekabet Kurumumuzda üç yüz yetmiş iki kişi çalışıyor benim e, tespitime göre. Fakat diğer ülkelerin rekabet kurumlarına baktım. Mesela İngiltere'de iki yüz otuz yedi kişi çalışıyor. Tayvan'da iki yüz on yedi kişi çalışıyor. Güney Afrika'da doksan sekiz kişi çalışıyor. Polonya'da iki yüz seksen dört kişi çalışıyor. Efendim, Çek Cumhuriyeti'nde yüz on dokuz, Avustralya'da iki yüz doksan beş kişi çalışıyor. Ve bu ülkelerin içinde gördüğünüz gibi en fazla personeli olan kurum bizim rekabet kurumumuz. Şimdi dolayısıyla da e, bu e, kadro tahsisi, statüler vesaire konuşulurken esasında e, geçen konuşmalarımızda söylediğim gibi zaten özelliğini yitirmiş bir kurum olarak veya tersten söylersek bir hükümet kurumu haline gelmiş olan e, bu kurumun esasında bir kadro e, tahsis edilen bir kurum olma ihtimalini de güçlendiriyor diye düşünüyorum. Şimdi efendim ben geçenlerde e, konuşmamda şöyle bir şey söyledim. Dedim ki iki bin on ikiden sonra Türk ekonomisinde aşırı bir tekelleşme olduğundan söz ettim ve üstelik de bu iddiayı kendi çalışmalarımızın dışında, yani kendi çalışmalarımız size güven vermeyeceğini varsayarak e, Merkez Bankası'nın yayınlarından yayınlanmış uluslararası özellikle e, olan bir yayınına referansla anlatmaya çalıştım ki Türk imalat sanayi özellikle iki bin on birden sonra, yani bu e, bir anlamda özelliğini yitirdiği tarih olarak görülebilir. O tarihten sonra e, bence etkili bir e, rekabeti koruma fonksiyonu yerine getirememiştir ve sonuçta e, tekelleşmeler çok yüksek derecede gerçekleşmiştir demiştim. E, bir arkadaş kalktı, yanılmıyorsam komisyondan arkadaş, evet, e, Düzce milletvekiliniz yanılmıyorsam, bu konuda hani bir cevap verecek diye beklerken birdenbire P K K, FETÖ, C H P, M H P bir sürü şey saymaya başladı. Dolayısıyla da bir gerginlik oldu ve konu da öyle kapandı gitti. Şimdi arkadaşlar ben de şöyle bir şey, bir teklifte bulunuyorum. Bizim söylediğimiz yanlış ise veya size göre yalansa o zaman doğruyu siz söyleyin. Doğruyu siz biliyorsanız siz söyleyin, biz de duyalım. Deyin ki bize hayır tekelleşme yok deyin, şundan şundan dolayı yok deyin diye bekleriz. Şimdi buradan çok az zaman kaldı tabii yine. Ee, geçenlerde Mayıs başında Rekabet Kurumu'nun resen aldığı bir kararla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Rekabet Kurumu şöyle bir karar veriyor. Diyor ki bu Covid on dokuz e, salgını sırasında bazı firmalar ve bazı zincirler aşırı fiyatlar e, koydular ve tüketiciyi e, bir anlamda sömürmüş oldular diyorlar ve otuz üç tane üründe aşırı fiyatlama var olduğundan dolayı bir anlamda bir e, ön araştırma e, başlattılar veya soruşturma, bilemiyorum tam hangi seviyede. Şimdi değerli vekiller, bu konular çok hassas konulardır bir tarafıyla. Çünkü siz neyin adil olduğunu nereden bileceksiniz Allah'ın aşkınıza? Yani bir, bir firma fiyatını yükseltmişse bu pekala arzdan kaynaklanan, yani maliyetlerden gelen bir nedenle arttırmış olabilir ki meşrudur.
Buyurun toparlayın.
Talepten kaynaklanan bir nedenle artmış olabilir. Bu da meşrudur. Dolayısıyla da sizin neyin gayrimeşru olduğunu bilebilmeniz için e, şu anda benim görebildiğim kadarıyla elinizde böyle bir çalışma bugüne kadar yapmış değilsiniz. Bu bir. İkincisi, bütün dünyada rekabet otoriteleri esasında fiyat kontrolü işlevini üstlenmek istemezler. Ama e, burada görebildiğim kadarıyla bizim e, kurumumuz bir anlamda sanki geçen dönemi hatırlayın, geçen seneyi patates soğan fiyatlarıyla ilgili yapılanları düşünürsek sanki enflasyonla mücadelede rekabet kurumu bir şey üstleniyor gibi gözüküyor. Bu doğru bir yaklaşım değildir, yanlıştır.
Ve dolayısıyla da aslında yapılması ihtimali olan önümüzdeki dönemlerle ilgili olan yatırımların e, engellenmesi anlamına taşıyan, taşıyan bir soruşturma da olabilir bu soruşturmalar. Dolayısıyla da dikkatli olmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Daha çok e, anlatacaklarımız vardı ama süre bitti. Efendim teşekkür ediyorum.